15 yıl 2018 yıl Göy Göl Milli Parkı. Ben hal hazırda Göz Gölü deyilen yerin yakınlığındayım. Ya. Ee, burada yükseklik deniz seviyesinden 1455 ee, Burada ilk göle niye Göz Gölü adı verilir? GÖY göl gölden batıp çıkan su bir anlık buradan bir çay kimi yerin üzerine çıkartır. Bakın siz bu ikiye. Təsəvvür edin, bunun gerisinde çayın üzeri açık değil. Kayaların arası bu mutlu bir yere. Burada terimli metri yarımdır. Belki de biraz artır. E, 20 metr kabağda büyük bir hasta su yayılarak görmeler gelmiştir. Ve ona göre Bunlar bu yerde bu yolun adını Göz Gölü kimi Ve e, hemen 20 metreden sonra bir de su bu sorun yerin altına bakarak daha sonra 2 kilometre aşağıdan çıkarak e, bir dere kimi yine öz yoluna devam ediyor.